Merhaba, Bildiğin Gibi Değil kanalına hoş geldiniz. Ben Sözal Günaydın. Bu bir tanışma videosu. Kanalımız yaklaşık 1,5 yıl önce ben ve arkadaşımın fikir birlikteliğiyle kuruldu. Bu süreçte pek çok video hazırladık. Videolarımızın büyük bir çoğunluğunuysa tarihi konular oluşturdu. Tabii bunun böyle olmasının temel sebebi benim üniversite eğitimimi tarih alanında tamamlamış olmam. Bunun dışında spor, kültür, bilim, ekonomi ile ilgili de çeşitli videolar hazırladık. Bugünse artık format değişikliğine gidiyoruz. Artık kamera önündeyim, artık yüz yüzeyiz. Tabii bu değişikliğe gitmemizdeki temel sebep izleyicilerimizle daha fazla iletişim ve etkileşim içine girebilmek. Bu ana sebebimiz. Bunun dışında tabii YouTube'un uygulamış olduğu sıkı telif hakkı politikaları da oldukça bunda etkili. Bugüne kadar telifle ilgili herhangi bir problem, bir sorun yaşamadık. Ancak yine de biz önlem almak istiyoruz. Çünkü kanalımız belli bir noktaya, belli bir aşamaya geldi. Ve bu andan itibaren herhangi bir sorun veya problem yaşamak istemiyoruz. Bugüne kadarki süreçle ilgili kısa bir bilgi vereyim. Bu 1,5 yıllık süreçte pek çok video hazırladığımızı söylemiştim. Bu videoları şöyle hazırladık. Belli bir konuyu seçtikten sonra bu konu hakkında çeşitli araştırmalar ve okumalar gerçekleştirdim. Ardından bunlardan bir metin oluşturup bu metni seslendirdim. Seslendirdiğim metni arkadaşıma gönderdim. Kendisi de bu ses üzerinde çeşitli çalışmalar yaparak, tekrarları ortadan kaldırarak, problemleri ortadan kaldırarak belli bir kayıt oluşturdu ve bunun üzerine çeşitli görseller ve videolar ekleyerek ürünlerimizi hazırladı ve biz bu hazırladığımız videoları yayınladık. Çok başarılı olduğumuz videolar da oldu. Milyon barajını aşan videomuz olduğu gibi on binlerce izlenen videolarımız da oldu. Bunun dışında bizi hüsrana uğratan videolarımız da oldu. Bizi üzen videolarımız da oldu. Çünkü bu süreç çok basit değil. Yani belki siz 2 dakikalık bir şey izliyorsunuz ama onun arkasında gerçekten uzunca bir süre var, uzunca bir emek var. Hele hele belli bir konuyu çalışıyorsanız, belli bir konuyu işlemeye karar verdiyseniz o konu üzerine belli okumalar, belli araştırmalar yapmanız gerekiyor ki bir metin oluşturabilirsiniz. Ardından bunun seslendirilmesi ve ardından bunun montajı oldukça uzun sürüyor. Bu şekilde bugüne kadar videolarımızı hazırladık. Bundan sonra dediğim gibi yüz yüzeyiz. Peki bu andan itibaren nasıl videolar hazırlayacağız? Yine tarihi konular olacak. Tarihi konular başta olmak üzere pek çok video hazırlayacağız. Onun dışında kültür, sanat, bilimle ilgili videolar olacak. Dünya ve Avrupa gündemini işlemek istiyoruz. Çünkü özellikle ben şöyle düşünüyorum.
Kendi problemlerimizden dolayı o kadar çok içimize kapanıyoruz ki dünyada olup bitenlerin farkına varamıyoruz. Ve o kadar çok içimize odaklanıyoruz ki yine dünyayı anlamada problemler yaşıyoruz. Dünya sadece bizden ibaret değil. Dünyada yaşanan bazı gelişmeleri de yine buradan çeşitli programlarla, çeşitli serilerle sizlere ulaştırmak istiyoruz. Şuna da tabii değinmek isterim. Bugüne kadar oluşturduğumuz videolarda özellikle seçtiğimiz görselleri ve videoları telif problemi olmayanlardan seçmeye çalıştık. Ve kanalımız bugüne kadar telif hakkı ile ilgili herhangi bir uyarı da almadı. Ancak buna rağmen biz bazı videolarımızı kaldırdık önlem amaçlı. Çünkü bu andan itibaren artık bir problem yaşamak istemiyoruz. Çünkü kanalımız belli bir aşamaya geldi ve YouTube'un iş ortağı. Bundan sonra bu şekildeyiz, yüz yüzeyiz. Tabii ki yüz yüze yayınlarımızda bize çeşitli görseller, sesler, videolar yine eşlik edecek. Bu bir tanışma videosuydu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca şunu eklemek isterim. Bunun dışında çeşitli konularda seriler yapabiliriz. Tabii bu serileri birlikte hazırlarsak daha güzel olacaktır. Örneğin ben göç hikayeleri beni oldukça etkiler. Örneğin bir göç serisi yapabiliriz. Sizin hayatınızda yaşadığınız göçle ilgili veya şu an içinde bulunduğunuz durumla ilgili bir seri olabilir. Bize hikayenizi gönderirsiniz. Biz de sizin izin verdiğiniz ölçüde buradan bu hikayeleri paylaşırız sizinle. Bunun dışında da farklı serilerde yine hazırlayabiliriz. Bize ulaşmak için şu an ekranda görülen mail adresimizi kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu mail adresini açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Bunun dışında videolarımıza yorum yapmayı ihmal etmeyin. Tüm yorumları okuyacağımızdan şüpheniz olmasın. Mümkün olduğunca bu yorumlara geri dönüş yapmaya da çalışacağız. Beni izlediğiniz için, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.